Çünkü özel ödüllerimizi vermeye devam ediyoruz. Diğer bir özel ödülümüzü takdim etmek üzere bilişim uzmanı Atif Ünaldı'yı huzurlarınıza davet ediyorum efendim. Alkışlarınızla.
Efendim ben aynı zamanda IPTV Derneği'nin başkanıyım ve Türkiye'de medyanın geleceğiyle ilgili kafa yoran birçok insanla birlikte IPTV ve medyanın geleceği konusunda konuşuyoruz. Bu konuda özellikle Düzce Üniversitesi'ne teşekkür etmek istiyorum. Hem öğrencilere hem de organizasyonu yapan arkadaşlara. Çünkü medyanın geleceği bu ödüllerle aslında güçlenecek. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bir diğer özel ödülümüz Kanal D Magazin muhabiri Emrah Günel için gelecek ve ödülünü takdim etmek üzere Girişimcilik Topluluğu Akademik Danışmanı Sayın İlyas Temel Şafak'ı huzurlarınıza davet ediyorum efendim. Buyurun efendim, buyurun, hoş geldiniz.